T R T Spor ekranlarına hoş geldiniz. A Milli Basketbol takımımız Avrupa Basketbol Şampiyonası'na beklediğimizden çok daha iyi bir başlangıç yaptı. Ev sahibi Letonya karşısında şahane bir basketbolla baştan sona domine ettiği karşılaşmayı doksan üç yetmiş üç kazanmayı başardı. Maç öncesinde biz İhsan Hocam'la beraberdik. Yine beraberiz. Nasıl bir karşılaşmaydı? Bu kadarını bekliyor muyduk?
Sen daha rahattın benden. Ben elli bir, yüzde elli bir demiştim.
Ben daha rahat.
Yani kazanacağımız kısmında maçları, hazırlık maçlarındaki süreci sonuna doğru o kadar iyi geçtik ki e, kazanma ümidimiz fazlaydı. Ama bu kadar rahat olacak mı derken ve bu kadar iyi bir oyunla rotasyonumuzu ve lider olacağını beklediğimiz oyunculardan böyle bir performans, hele hele iki gündür konuştuğumuz o dış atışlar nasıl olacak derken on beş üçlük isabeti bularak gerçekten e, turnuvaya inanılmaz keyifli başladı.
on beş üçlük isabetimiz var.
yüzde altmışla, yüzde altmış yani e, toplam zaten elli beşte otuz üçle bitirdik maçı. Hı hı. E, yüzde altmış isabetle. Bu da takımın oynadığı oyunun görev tanımlarının, zaten Ergin Ataman da e, turnuva öncesi bunun altını çizerek söylüyordu. Biz hazırlıklarımızı yaptık ve bu turnuvada e, sonuna kadar gidebilecek düzenlemeleri e, sağlamış durumdayız dedi.
Tabii.
Bu maç e, iki gündür konuştuğumuz gibi bundan sonrası için örnek alınacak veya bize daha farklı şeyler düşünmemizi sağlayacaktı. sekiz oyunculu rotasyon ve her şey şu anda masanın üstünde sonuca yansımış durumda.
Ne beklememiz gerektiğini bu maç sonrasında konuşacaktık. Diğer rakipleri de izledikten sonra aslında diğer rakiplerin ve bizim ne yapacağımızı daha iyi anlayacağımız bir gün olacak.
Evet, evet.
Bugün daha karşılaşmalar var. Birazdan programda gelecek ekranlara. Koç, daha önce demiştiniz ki kenardan gelen katkı bizim için çok önemli. Onların ne yapabileceğini bir görmemiz lazım demiştiniz. Dış, atı, dış atışları dikkat çekmiştiniz. Acaba Alperen Şengün topu nasıl dağıtacak? Dışarıdan nasıl bir yüzde yakalayacağız demiştiniz. Aynı zamanda da yani önemli bir nokta, onların da ne, ne kadar şut atabileceği bizim için gösterge olacak ki zaman zaman onların da seri yakaladığı ve hakikaten o topu çevirme, yani çok iyi boş buluyorlar gerçekten. Zar, bizim için zararlı olabilirdi, yani tehlikeli olabilirdi ama milli takımımız bunu da durdurmayı başardı.
Şimdi tabii
Savunma da iyiydi, hücum da iyiydi.
şöyle düşünmek lazım. Sonuçta bu bir oyun ve stratejik olarak karşılıklı hamleler geliyor. yirmi dört on iken bir on bir sıfırlık seri gelip çeyreği, birinci çeyreği yirmi dört yirmi bir önde kapatmayı başarmıştık. Ama ikinci çeyrekle beraber özellikle kenardan gelen Şeyhmuz ve Furkan'ın katkısı bir anda oyunun bizim kontrolümüze geçmesine, üçüncü çeyrekte de Cedi ve Larkin'in o Hücum performansı bulduğumuz sekizde beş üçlük isabetiyle birleşince bütün maç bizim kontrolümüze geçmiş oldu. Burada önemli olan noktalardan bir tanesi Kenan'ın şutunu risk edecekti rakip ki bunu gerçekleştirdi. Ama Kenan olağanüstü bir oyunda on dokuz sayılık ve beşte beş isabetle maçın belki Alperen istatistik kağıdına baktığımız zaman Alperen'in e, istatistikleri gerçekten çok etkileyici.
Değil mi? Alperen Şengün maçın adamı, hemen hatırlatalım.
E, normal çünkü on altı sayı, sekiz rebound, yedi asistle oynamış. Şimdi biz e, hep yayınlarda bundan bahsediyoruz. Larkin ve Alperen bizim iki tane taşıyıcı oyuncumuz.
Hı hı.
Toplam otuz bir sayı, on dört rebound, on asistlik performans var bu iki oyuncumuzdan. X faktör kim dersen Kenan Spy dışında bir oyuncuyu söylemek çok zor. Diğer yandan Cedi yine bir tamamlayıcı oyuncu rolünde ceza atışlarında ve haddini bilerek oynadığı kısımda müthiş bir iş çıkarttı.
Hocam Şehmuz'un akıl almaz bir smacı var. Şimdi hani ne bileyim bazen bir sayı bir sayıdan daha fazladır.
O
Hani daha fazlasını verir ya.
yani e, Şehmuz'un smacı ve yaptıktan sonraki <laughs> bakışı zaten her şeyin özetiydi.
Değil mi?
Şu anda ekranlara da geliyor.
<laughs> Evet.
Çok sıra dışı ve yaptığı oyuncu iki yirmi yani üstünden Porzingis'in üstünden yapılan bir smaç. Şehmuz'un kararlılığı, patlayıcı kuvveti ve yaptıktan sonraki o bakış.
İnanılmaz. İki kişinin üzerinden. Bakış.
Yani fotoğrafını çek e, ve bak.
<laughs> Evet. İşte hocam gerçekten bazen
Yani bu büyük bir meydan okuma.
yani e, hani bu galibiyet de bence bir galibiyetten çok daha fazlası ya. Biraz da bunları da konuşmak lazım.
Çok fazlası.
Yani Şehmuz'un bu smacı o smaçtan bir sayıdan daha fazlası. Ne bileyim orada Kenan'ın bulduğu sayı da bence Furkan'ı da burada kazandık denile der miyiz?
Deriz çünkü sekiz oyunculu rotasyonumuzu bugün yakalamış durumdayız. Bu net bir şekilde ortada. Kenan e, bundan sonraki maçlarda belki de artık e, ondan yardım gelme kısmında bir sürü takımın kafasında soru işareti oluşturdu ilk maçla beraber. Burada önemli olan noktalardan bir tanesi Alperen'in yanındaki dört numarayla uyumu, Larkin'in de yanındaki oyun kurucuyla uyumu çok önemliydi. Hı hı. Bugün her yönüyle kazanan taraf tartışmasız bizdik. Yani eleştirilecek yön yok. Düşünsene on ikide on iki faulle gelmişiz. Maçın sonunda dört tane faulü kaçırdık. Artık önemsemiyorsun.
Evet.
O kadar net bir galibiyet ki tabii burada önemli olan noktalardan bir tanesi hedefi doğru koymak. Takım bize hedefin ne olacağını gösterdi. Biz şu anda uzaya giden bir roket gibi hafif hafif parçalara ayırdığımız zaman alt gruptan, orta gruptan ayrılarak biz burada ilk beş takım arasından bir e, takım görüntüsünde ilk maçımızı oynadık. Tabii yarın yeni bir gün.
Tabii.
Burada e, çok fazla sonuçlar üstünden havaya girmemek gerekiyor. Sonucun yanında biz iyi oyunumuzdan dolayı bugün şu anda daha pozitif ve takıma olan özgüvenimizin daha yukarıda olduğu bir e, sayfayı açmış durumdayız. Ki e, ülke basketbolunun bilinen gerçeklerinden biri de şudur. Biz turnuvaya iyi başlarsak Duracağımız noktanın yeri hiçbir zaman belli olmaz.
Belli olmaz değil mi? Yani aslında grup maçlarını bitirdikten sonra eleme usulü olduğu için birkaç karşılaşmayla kendimizi finalde bulabiliriz de. Yani final derken yarı final diyeyim ben, hani yine e, son dörtten bahsediyorum madalya hedefi koyduğumuz için. E, oraya çok hızlı geçeceğiz.
Şimdi tabii burada e, adım adım gitmek gerekiyor.
Grup maçlarından sonra.
Oyuncu kazanmak gerekiyor. Bugün e, kazandığımız oyuncu adedi çok fazla. E, bugün hani maç içinde çok enteresan durumlar vardı. Mesela maç yetmiş dokuz elli yedi idi. Alperen köşedeki oyuncuya koşarak blok yaptı.
Evet.
Şimdi,
Ekrana gelecek görüntüsü de.
şimdi kolay kolay görebileceğim bir enstantane değil. yirmi iki sayı olmuş. Alperen'in oraya gitme gibi bir e, enerji harcamasını gerektiren bir durum yok. Hı hı. Bu bizim şu anda ekrana geldiği gibi. Bu e, hakikaten bizim takım olarak bir e, kararlılık içinde olduğumuzu, arkadaş biz buradayız mesajı vermek için. İsimden bağımsız bu bloğu maç yirmi iki sayıyken yapmak bu takımın hangi ruh haliyle bu maçın bu konsantrasyonla oynadığının göstergesi. Ve sonuç itibariyle de şu anda artı yirmilik bir maçı geride bırakmış durumdayız.
Hocam buna benzer aslında çok akıl hani durduran e, pozisyon da var. Yani başka smaçlar da var. Son galiba Adem'in yaptığı bir smaç da var.
Evet, yine Alperen'in e, asistiyle beraber gelen bir pozisyondu.
Bence o da çok güzeldi. Değil mi?
E, ensesinden e, verdiği N B A'de sık sık. E, Alperen zaten saha görüşü çok iyi. E, zaten N B A'yi takip eden basketbol severler bilir. E, yani iki haftada bir mutlaka en güzel on hareketin içinde Alperen'in bir tane fantastik pası her zaman vardır. Önemli olan noktalardan bir tanesi maç başladığı zaman rakibin ana stratejisi olan Alper'i, Alperen'i düzen, durdurmaya yönelik hamlelerde bizim nasıl top kullanacağımız şeklindeydi. Ve Alperen oralarda o topun içeriden dışarı çıktığı pozisyonlarda bulduğumuz üçlüklerin değeri belki de maç içinde takım halinde hareketimi ve bizim rahatlamamızı sağladı. Ve üçüncü çeyrekte de Larkin takımın ihtiyacı olan o liderliği yapınca üçüncü çeyreğin ortasında bence maç çözüldü.
Sizin istediğiniz bir takım pozisyonlar var.
Evet.
Tek tek onlara bakalım istiyorum.
Lütfen.
Onlar hazırlanırken de bir yandan da şunu sormak istiyorum. Yani mesela ben daha birinci periyotta bu maçı bu maç kazanılabilecek bir maç. Kesinlikle biz daha iyiyiz diye düşünmeye başladığım bir anda.
Evet.
Yani ilk periyotta çok belli etti takım kendini diye düşünüyorum. E, şimdi ekrana geliyor sizin yine istediğiniz pozisyonlardan bir tanesi. Bu da yine ilk çeyrekte daha beşinci, özür diliyorum.
Tabii bu e, tamamen rakibin e, stratejik savunma hamlelerine karşı yapılan hücum opsiyonları. Genellikle topun olduğu taraftan Alperen'e yardım getirmeye ve içeri kapanmaya çalıştılar. Ama burada Alperen hep doğru pozisyondaki oyuncuyu bulmayı başardı. Bu pozisyonda olduğu gibi. Zaten maçın başında Bahsettiğimiz noktalardan bir tanesi rakibin boyalı alan savunması, pota altı savunması çok iyi değildi.
Evet.
Ve ilk bulduğumuz altı sayı direkt potaya yapılan ataklarla geldi. Akabinde rakip içeri doğru kapanmaya başlayınca bu sefer o ihtiyacımız olan dış atışları geniş bir yelpazeyle farklı oyunculardan bulunca o zaman oyunda tamamen hücum performansımız ki seksen sayının üstüne çıkmak bizim için esastı, onunla beraber gelmiş oldu.
Ee, hocam ara ara onların seri bulduğu ya da bizim seri yaptığımız yerler var. Tabii basit hatalarımız oldu. Oradan çok kolay cezalandırıldık. Öyle anlar da var. Neye bağlıyorsunuz?
E, bu tamamen e, maçın e, rotasyon başladığı zaman sahada farklı beşlerle oynadığında bir sistem içindeki öncelikler değişebiliyor. Oyuncular bazen sahadaki beşe göre top kullanmaması gerektiği yerlerde top kullanmak zorunda kalıyor. Hı hı. Halbuki o top kullanma sırasında üçüncü, dördüncü oyuncuyken oluyor. Basit top kayıpları gelebiliyor. Çünkü orada setin akışı içindeki, atıyorum topu iki defa yere vurman gerekiyorsa beş defa yere vurman gerekiyor. O zaman farklı işler alabiliyor. Topu sağa çevirmen gerekiyorsa sağa çeviremediğinde mecburen kendin inisiyatif almak veya başka bir opsiyona gitmen gerekiyor. Bu da seni zorlayacak bir noktaya geliyor. Bu her oyuncu için geçerli.
Tabii.
Bu tamamen sisteme olan e, yapıyla ilgili. Ama maç nerede çözüldü dersen üçüncü çeyrekte Cedi'nin attığı üçlük bence maçın hikayesindeki e, farkı yaratan. Orada on üç sayıya çıktı maç galiba, yanlış hatırlamıyorsam altmış iki kırk dokuz oldu. E, bu pozisyon muydu?
İstediğiniz bir diğer pozisyon bu, bu e, Cedi'nin bulduğu üçlük bu değil mi?
Ha bu evet. Bunu
E, maçı sizin için.
e, bu da önemli atışlardan bir tanesiydi. E, bir tane Larkin'in çembere atayla Kenan'a gelip Kenan'ın yukarı Cedi'ye çevirdiği bir pozisyon vardı. Bu e, tamamen özgüvenin yukarıda olduğu bir pozisyonla gelen bir basket. Sonuç itibariyle burada şimdi oyun içinde konfor tamamen özgüvenin artması ve takım halinde kenetlenmeyle olur. Ve e, üçüncü çeyrekte biz bunu fazlasıyla sağlamış olduk. Tabii burada üçüncü çeyreğin hikayesinde oyun bir anda Alperen'den Larkin'e dönünce dış atışlar Kenan Cedi ve Larkin'in uyumu bize bu galibiyeti çok acaba ev sahibine karşı oynarken zorlanır mıyız derken çok net ve kusursuz bir oyunla gelen galibiyet oldu. Bir oyuncuya bağlamıyoruz ama şunu da söylemek lazım.
Tabii.
Yayından önce söylediğimiz gibi biz sistemimizi değiştirdik dedik. Ama sistemin içinde Alperen de o sistemin içinde bir numaralı oyuncu olmayı hak ettiğini bugün bize bir kere daha gösterdi.
Bravo hocam, ağzınıza sağlık. Çok az bir sürem kaldı. Yarın A Milli Basketbol takımımız dinlenecek.
Evet.
Bir sonraki gün Çekya ile karşı karşıya gelecek.
on dört kırk beşte maç.
Öğlen saati. Yani bir, <laughs> şimdi Çekya bugün mücadelesini gördük.
Evet.
E, mağlubiyetle kapadı. Eksiklikler söz konusu. Konuşacağız daha sonra maç öncesinde ama bir cümleyle yorumunuzu alıp kapatacağım yayını.
Yani şu anda biz e, turnuvanın Ateşini yaktık ve bu ateşi artık söndürebilecek bir noktaya geleceğimizi zannetmiyorum. Sırbistan maçıyla beraber ondan sonraki her maç bizim için sıralama maçı olacak. Oraya gidene kadar önemli olan noktalardan bir tanesi sistem içinde her maçta farklı oyuncuları ön plana çıkartarak rotasyonda yirmi beş dakika üstünde süre alan oyuncuları Sırbistan ve sonrası için daha diri vaziyette kalabilecek yapıları sağlamak olması lazım.
Şahane. Biz yine maç önü maç sonu İhsan Hocam'la birlikte olacağız sevgili izleyenler stüdyoda ve mücadeleyi değerlendireceğiz. Arkadaşlarımdan rica edeceğim programı kapatırken Şehmuz'un o smacıyla kapatalım istiyorum. Çünkü takımın cesaretini, takımın inancını özetleyen bir iki kişi üzerinden smaç ve bir bakış attı ki herkese mesaj verdi. İhsan Hocam'la birlikteydik. Beraber izleyelim madem öyle. Üzerine de kapatalım. Şu bakış.
Müthiş ya, müthiş. Ya müthiş. Şehmuz'un hikayesi e, gerçekten bir sürü genç basketbolcuya ilham olacak durumda.
Peki. Çok iyiydi.
Ama bakışı yani belki de takımın dediğim gibi ruh halini özetliyor. İnanılmaz bir bakış.
Letonya galibiyeti bir galibiyetten çok daha fazla oldu. Ev sahibini yenmeyi başardı kendi seyircisi önünde ve A Milli Basketbol takımımız şahane bir başlangıç yaptı. Turnuva uzun, bizi neler bekliyor T R T Spor ekranlarında beraber göreceğiz efendim. İhsan Hocam ağzınıza sağlık. Ben Şükran Albayrak. Görüşmek üzere, hoşçakalın.